Ses var mı? Ses var mı şu an? Ses var mı? Ses var mı şu an? Allah razı olsun. İyiyim. Ee, Siz nasılsınız Bediye kardeşim? Günaydın. Tamam. Allah razı olsun. İyiyim. Ee, Siz nasılsınız Bediye kardeşim? Ben mikrofonu takayım. Evet. Araf suresi otuz sekizdeyiz.
Evet. Araf suresi otuz sekizdeyiz.
Ee, Veli hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Evet. Şimdi Araf otuz sekizdeyiz. Şeytan şerrinden Allah'a sığınırım.
Veli hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun.
Araf suresi otuz sekizinci ayet. Sabah namazı. Allah kabul etsin kardeşim Doğan. Şimdi Araf suresi otuz sekiz. Allah onlara sizden önce insan ve cinlerden gelip geçen ümmetlerin şimdi ateşe girin buyuracak. Her ümmet girdikçe hemşerisine lanet edecek. Nihayet cehennemde hepsi buluşup toplanınca sonrakiler öncekiler için ey Rabbimiz işte bunlar bizi saptırdılar, bunlar ateşten iki kat azap ver diyecekler. Allah her birinize iki kat azap var ama bilmiyorsunuz buyuracak. Ee, Rahman hoş geldin. Rahman Hasanov, Allah bütün duaları kabul etsin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah Veli Kara kardeşimiz. Şimdi otuz sekizinci ayeti tekrar inceleyelim. Ee, Araf suresi. Şeytan şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ee, bakın sizden önce gelip geçen ümmetler için ateşe girin buyuracak bir topluluğa. Her ümmet girdikçe kendi hemşerisine yani memleketlisine, akrabasına, eşine, dostuna lanet edecek. Peki neden lanet edecekler cehenneme girenler? Ee, bizi diyor işte bunlar saptırdı. Yani ateist, deist, satanist, bilmem ne bela, evrimci, işte inkarcı, Allah'ı inkar eden, putperest, Budist, neyse. Eşini, dostunu, akrabasını da kendi gibi yapmış. Birbirlerine lanet edecekler. İşte ben senin yüzünden, ben senin yüzünden böyle oldum. İşte Rabbimiz bunlar bizi saptırdı. Bunlara iki kat azap ver. Çünkü bunlar bize cehenneme girmemize vesile oldu. Değişik işte felsefi düşünceler yüzünden, değişik sorular yüzünden, değişik fitnelere alet olarak bizim e, dinden çıkmamıza bunlar e, vesile oldu. Yani bizi bunlar saptı. Bunlara iki kat azap ver diyecekler. Evet, benim çocuğum beni dinlemiyor, günahı ben mi çekeceğim? Şimdi e, Bediye kardeşim şöyle yap. E, çocuğuna sen nasihat et ama fazla zorlama. Yani çocuk fazla zora gelmez. Sen güzellikle nasihat et, dinlerse kendi bilir. Önceki toplumların akıbeti nedir? Şimdi e, Marcos, Cenab-ı Allah ayetlerde biz her kavme peygamber gönderdik diyor ayette. Biz her kavme peygamber gö- eğer göndermesek zaten azap etmeyiz diyor. Yani peygamber gitmeyen kavimlere azap edilmeyeceğinden bahsediyor ama ayette diyor ki başka ayette biz her kavme peygamberini gönderdik diyor ayetlerde.
Yani yine cehenneme giren insanlar diyecek, e, melekler diyecek ki cehenneme girenlere, e, ya size bir peygamber gelmedi mi? Evet geldi diyecek. Yani bütün toplumlar diyecekler ki evet bize bir peygamber gelmişti, biz inkar ettik diyecekler. Yani bu ayetlerden anlaşılıyor ki her topluma peygamber gitmiş. Eğer gitmediyse azap edilmeyecek. E, cehenneme giren melekler soruyor. Ya size bir peygamber gelmemiş miydi? Evet gelmiş diyecekler. Yani Hazreti Adem'den beri zaten din var. İlk insan Hazreti Adem, Havva. Hocam rüyada Umre'ye gitmek e, ne güzel kardeşim işte e, hemen hazırlan e, git kardeşim inşallah. Emo niye? İsm, isimlerinizi yazarsanız e, ondan sonra sohbet edelim. Hocam rüyada Umre işte çok güzel. Yani derhal yazıl kardeşim. Çağır mesela, demek ki oraya bir işaret var. Çağrılıyorsun. Hocam Afrika'da birkaç kabile var. Bu zamanda onlara bilerek ulaşılmıyor. Bu doğru mu demiş. Onlara bilerek ulaşılmıyor. Evet, e, vahşi kabileler var. Amazon ormanlarında da var. Afrika'da da var. E, bazı mesela e, bu Moğol mu deniyor? E, buz, buzullarda yaşayan insanlar var. Evet. Şimdi eğer onlara tebliğ gitmezse onlar e, cennetlik olur. Yani onlara tebliğ gitmediği için mesul olmazlar. Mesul olmadıkları için de cennetlik olurlar. Eğer peygamber gittiyse, yani eğer insanlar onlara anlattıysa e, sorumlu olurlar. Elinde safsatasını esas tutmuş. Ben gitmek istiyorum. İnşallah nasip olur Bediye kardeşim. Dua edelim. Rabbim e, hakkında hayırlısıysa. Evet, Atatürk hakkında. Evet, şimdi devam edelim. Öncekiler de sonrakilere sizin de bize karşı bir üstünlüğünüz olmadı. Şu halde kendi yaptıklarınızın cezası olarak olmak üzere azabı tadın diyecekler. Ee, Ramazan hocam aleyküm. Cümlemizden razı olsun Ramazan hocam. Evet. Şu halde kendi yaptıklarınızın cezası olmak üzere azabı tadın diyecekler. Ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara iman etmeyi kibirlerine yediremeyenler var ya, onlara gök kapıları açılmaz ve deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete giremezler. İşte biz suçları böyle cezalandırırız. Evet.
Kurduğu dini gayesi bütün milletlerin fevkinde şamil bir Arap milliyeti siyasetine yayınlanıyor mu abi? Evet, onlara cehennem anlamı bir Arapça bölümü okudu. Bu da da Muhammed amcası. Evet, onlara cehennem okudu. Bu da.